Herkese merhabalar. Fatoş'un Güncesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Maraş usulü çiğ köfte tadında bir kısır tarifi hazırladım. Bu videomu sonuna kadar mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Buyurun hemen kısırımızın yapım aşamasına geçelim. Öncelikle kısırımızın bulgurunu hazırlamakla başlayacağız. Kişi başı birer küçük çay bardağı diye hesaplamamız gerekiyor arkadaşlar. Esmer bulgurla normal beyaz köftelik bulguru karıştırarak yapıyorum. Çok çok daha lezzetli oluyor. Toplamda 6 çay bardağı bulgur kullanacağız kısırımız için. 2 adet büyük boy domatesimiz vardı. Domateslerimizi rendeledikten sonra kısırımızı domatesle ıslıyoruz. Yani bu aşamada su kullanmıyoruz. Ve elimizle iyice karıştırıyoruz ki içerisinde kuru bulgur kalmasın. Ona dikkat edin arkadaşlar. Yani bir kısmı ıslanıp bulgurun bir kısmı kuru kalırsa, kuru kalan bulgurlar mutlaka ne kadar yoğurursanız yoğurun arada çiğ kalıyor. O yüzden tamamen ıslandığından emin olun. Kalan domatesimizi de ilave ediyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra kenara alıyoruz ve hazırlamış olduğumuz bir demet maydanoz ve 4 adet yeşil soğanımızı ince ince doğruyoruz. Bu şekilde kısırımızı 1 saat bekletiyoruz. Ve hemen yeşilliklerimizi doğradıktan sonra bir orta boy kuru soğanımız vardı. Minik minik doğramıştım. 4 diş sarımsak ekliyoruz. 2 tatlı kaşığı reyhan. Reyhan sevmeyenler kullanmayabilir fakat çok ayrı bir lezzet katıyor. Yarım tatlı kaşığı sumak. 1 tatlı kaşığı pul biber. Yarım tatlı kaşığı karabiber. 2 tatlı kaşığı isot. 2 tatlı kaşığı kuru nane ve yarım tatlı kaşığı kimyon. Yarım tatlı kaşığı da tuzumuz var. Tuzumuzu da ilave ediyoruz. Tuzu ilk etapta çok eklemeyelim. 5 kaşık biber salçası, 2 yemek kaşığı da domates biber karışık salça kullanacağız arkadaşlar. Salça çok önemli kısırda. Eğer hazır salça kullanacaksanız miktarını biraz daha arttırmanız gerekiyor. 1 saat domatesli bulgurumuz suyunu tamamen çektikten sonra, yumuşadıktan sonra kısırımızı yoğurmaya geçiyoruz. Eğer zamanınız yoksa 30 dakika bekletip bu şekilde kısırınızı yoğurabilirsiniz. Eğer elde yoğuracaksanız bu şekilde elimle sizlere göstermek için Elimle yoğurmayı gösteriyorum. Fakat bugün kısırımızı elde yoğurmayacağız. Normal mutfakta kullandığımız doğrayıcıda kısır nasıl yoğrulur, nasıl çiğ köfte tadında kısır yapabilirsiniz onu anlatacağım. Yani birçok püf noktası var. Lütfen sonuna kadar videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Kısırımızın salçasını ve baharatlarını karıştırdıktan sonra mutfak şefimize, yani doğrayıcımıza bir miktar alıyoruz. 3-4 dakika doğrayıcımızdan geçiriyoruz. Eğer evinizde hamur yoğurma makineniz varsa arkadaşlar, hamur yoğurma makinesi de olur. Fakat herkeste olmadığı için ben bugün doğrayıcıda göstermek istedim. Hemen hemen herkeste doğrayıcı mutlaka oluyor ama mutfak şefi, yani hamur yoğurma makinesi herkeste olmuyor maalesef. Kısırımızı tamamen geçirdik. Gördüğünüz gibi çiğ köfte tadında neredeyse yenilir bir kıvama geldi. Diğer kısırımız da doğrayıcımızda hepsini 3-4 dakika boyunca geçirdim ve tekrar yoğurma leğenimizi aldım. Bir avuç su ilave ettim burada arkadaşlar. Normalde dikkat ederseniz hiç su kullanmadık. Eğer çok kuruysa çok az kullanabilirsiniz. Kısırınız yumuşaksa hiç gerek yok. Kullanmayabilirsiniz de. Ama eğer kullanacaksanız da soğuk su kullanmaya özen gösterin. Kesinlikle kaynar su olmayacak. Bu aşamada 3 yemek kaşığı nar ekşimizi ilave ediyoruz. Bir limon suyumuzu ilave ediyoruz. Ve doğramış olduğumuz 4 dal yeşil soğan ve bir demet maydanoz ince ince doğramıştım arkadaşlar. Sizlere çok fazla sıkmamak için doğrama kısımlarını göstermedim. Eğer mutfak robotunda yapmak istemezseniz elinizle de tamamen yoğurabilirsiniz arkadaşlar. Domates gerçekten çok ayrı bir lezzet katıyor. Fakat eğer domates kullanırsanız hazır domates salçası çok yakışmıyor. Ev yapımı salça kullanırsanız çok çok daha lezzetli olur kısırlarınız. Yani kısırın püf noktalarından bir tanesi baharatları ve salçası kaliteli olacak. Yani ev yapımı salça olursa çok çok daha lezzetli oluyor söylediğim gibi. Bu aşamada bir su bardağı zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Yani eğer sızma zeytinyağı kullanacaksanız kokmayan bir zeytinyağı kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer zeytinyağınızda koku farklılığı varsa Riviera kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü acımtırak bir zeytinyağı kısırınızda acımtırak bir lezzet bırakır. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Kısırımız tamamen hazır, gördüğünüz gibi çiğ köfte gibi oldu gerçekten ve çok da lezzetli bir kısır. Mutlaka ama mutlaka denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hemen sunum için geçiyoruz.
Sunumumuza hemen geçerken arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Abone olduktan sonra zil simgesine basarsanız yayınlamış olduğum tüm videolar size bildirim olarak gelecektir. Aynı zamanda beğen tuşuna basarak yorum yaparak da destek olabilirsiniz. Buradan yorum yapan, destek olan arkadaşlara da herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum ve hemen kısırımızın doku testine geçiyoruz. Kısırınızı isterseniz bu şekilde lavaşta çiğ köfte tadında servis edebilirsiniz. İsterseniz de ben kalıp olarak prenses tacı kullandım veya kek kalıbı da olur. Fakat yağlamadan kullanmayın arkadaşlar. Aksi takdirde ters çevirirken kısırınız yapışabilir. Yani kalıp kullanacaksanız şekillendirme için mutlaka çok az zeytinyağıyla kalıbınızı yağlayıp daha sonra kısırı içerisine yerleştirmenizi öneriyorum. Ve hazırlamış olduğumuz dürümümüzün içerisine bolca yeşillik ve limonumuzu da sıktıktan sonra tadına gerçekten doyum olmayacak muhteşem bir kısır tarifi. Mutlaka ama mutlaka söylediğim gibi denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra da yorum kısmında yorumlarınızı, önerilerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Deneyecek herkese kolay gelsin, herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiler, saygılar.